Ayın oyuncusu seçildi Ayaz. Bu çılgınlık.
Scoring goals for fun.
Başakşehir deplasmanına gidiyor Antalyaspor takımı. Ayaz bakalım bu maç nasıl bir performans sergileyecek? Oyunun erken dakikalarında Antalyaspor çok güzel paslaşıyor, gol şansı arıyor.
There are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas. Whichever team wins more of those battles will win the game.
Kırmızı beyazlılar. Ayaz şık hareket ama şut o kadar şık olmuyor maalesef.
Well, he tried to put everything into the shot, but couldn't find the target. League statistically.
Başakşehir sol kanattan güzel içeri girdi.
Well, they've been devastated on the counter-attack. Their speed of passing and movement caused opponents so many problems.
Harika orta ama kaleci Helton topa güzel uzandı.
Today will be another chance they're going forward and hard to break down as well.
Ayaz gol şansı için açı arıyor.
Today, I think we'll see...
Güzel şut.
It's still alive.
Babacan harika kurtardı.
In it goes!
Ama Holtmann golü tamamlayan isim oluyor.
At the second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
Antalyaspor deplasmanda bir sıfır önde.
The focus is on keeping the opposition at bay.
İnatçı Başakşehir takımı yine sol kanattan atakta Güler topu harika çekti kaleci.
Oh, terrific piece of goalkeeping.
Helton sen nesin be? Antalyaspor'un gururu.
Well, the crowd know that set piece...
Başakşehir beraberliğe çok yakın, harika bir fırsat.
Chiric.
Yine kaleci devrede bu maç kalesini iyi koruyor Helton'un.
Opportunity to level it. And simple for the keeper. Who can he pick out?
Başakşehir sağ kanattan güzel orta. Bugün Başakşehir çok şanssız diyebiliriz.
Couldn't quite hang on. Well, thank goodness for the goalkeeper.
Antalyaspor için atak şansı Ayaz güzel çekti. Topu ters ayağıyla harika şut Babacan da kalede devleşti.
And the shot, and a decent save. Full credit.
Müthiş bir refleks. Sahada scoutlar Ayaz'ı izliyor.
Drake.
Antalyaspor için atak şansı Ayaz açıyı güzel buldu, harika şut.
It's there for him.
Ayaz sinirinden köpürdü adeta.
Oh, he's put it just a fraction wide of the post.
Başakşehir sol kanadı otoban yaptı. İçeriye çok güzel koşu açı daralıyor Helton Panter gibi bugün.
He can't pick out a teammate. Oh, a smart stop.
Well, just listen to the crowd.
Oh, breezing past him.
Şimdi sol kanattan Antalya atağı var. Müthiş bir orta Holtmann yapma, inanılmaz kaçtı gol.
And a good-looking ball. And striking it on the volley, just no luck.
Well, good technique, but...
Sergen Hoca'nın tepkisi ekranlarda.
Well, he knows that would have won the game. So frustrating for him.
Top Ayaz'da ananı avradını, müthiş bir çalım.
And he has options available.
Şut yine olmadı, ah be Ayaz.
Opportunity here. Well, he couldn't quite keep it on target.
Jeneriklik gol kaçtı.
Just wide.
Ayaz bu dakikalarda kendini gösteriyor. Güzel şut Babacan da kalesini inanılmaz koruyor.
Takes the shot. Oh, that's textbook goalkeeping. Was always likely to be the goalkeeper's ball. Intercepted effortlessly.
Şahin Göz Ayaz harika ara pası verdi.
Might work out.
Saric topu çok güzel sürdü, artık bu gol olsun.
Oh, he could finish.
O nasıl vurma Saric, Sergen Hoca ağzına tükürecek.
Well, he was on his own. He had the goalkeeper to beat, but failed to do so.
Well, he just needed to show a bit more composure there.
Top evime geldi, en güzel yorumu yazana göndereceğim.
Take a little bit off the shot, I think. Well, he knows that could prove to be a big miss.
Saric maç sonu kaçacak yer ara.
This game's not over yet.
Topu yakına istiyor Ayaz. Sevdiği yerler Ayaz'ın, güzel vurursa gol olur.
Let's fly here.
Babacan yine harika çıkardı.
Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
Gene şık hareket Ayaz'dan, ceza sahası içerisine güzel koşu var.
And the defenders know they need to get tighter.
Hadi Ayaz at, artık bugün gerçekten takımın ayağı yok.
Real chance. Well, sadly for him, chipping it over the top.
Well, that's a waste of a good opening. That
Başakşehir'de Gürler çok güzel çıktı.
Down by a goal.
Atağa Antalyaspor defansa yerleşemedi.
This could be their final opportunity to snatch something.
Şut top direkte patladı. Büyük şanssızlık.
Oh, that and touched onto the frame of the goal.
certainly be grabbing the headlines if it stays like this.
O ve çok sert müdahale, hakeme itirazlar var.
Tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Sarı kart ama kırmızı bile olabilirdi.
Well, the referee.
Yellow card, and he knew it was coming.
Bu pozisyon sarı mı kırmızı mı yorumlara bekliyorum canlar.
And it is.
And finishing has been poor today, which is a shame because they've done a lot of good things.
Son dakikalarda beraberlik istiyor Başakşehir, güzel şut.
Still time to get an equaliser, though.
Helton geçit vermedi.
An alert reaction to tip it over. I'm on the flank.
Dakika doksan, Ayaz güzel sürdü topu içeri, harika pas, savunma kapattı.
Oh, that's a really good run.
Geriye pas, Ayaz harika vurdu.
Can he finish them off?
Müthiş bir gol.
He's done.
Good goal.
Kadife Bilek Ayaz bu sefer Babacan'ı avladı. Enerji tavan, takım ruhu en üst seviyede, Sergen Hoca'dan tut, takımın sucusuna kadar herkes sahaya atlıyor.
What the climax to this game.
Müthiş bir atmosfer, harikasınız çocuklar.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
Maç bitiyor, zorlu deplasman Başakşehir takımı karşısında üç puanı alıyor Antalyaspor takımı.
Well, Derek, they were dominant in most aspects of the game, particularly that midfield area, and they also looked threatening in the top third of the pitch. It's a really good result for them.
Ev sahibi Antalyaspor Fenerbahçe'yi ağırlayacak.
The man to watch, scoring freely in recent games. Can anyone slow him down?
Fenerbahçe ligde ikinci sırada lider. Antalyaspor'un peşinde, bu maç çok önemli her iki takım için. Cengiz etkili geldi ceza sahası içerisine ama Antalya savunması etkili.
Well, it's open up. Really good build-up, but Başakşehir. How might this one go, Stuart?
Szymanski Cengiz'e güzel pas, harika şut, kaleci Helton devrede.
Oh, Derek, big chance here.
Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more.
Antalyaspor güzel paslaşıyor top.
Assombalonga.
Ayaz'ın önünde harika şut kaleci.
He'll try his luck here.
Livakovic geçit vermiyor, tekrar atak şansı doğabilir.
Keeper getting the touch.
Düzgün koordine olamadı Antalya takımı. Ayaz'ın güzel koşusu var.
What a, let's see what they have in store for them on the break.
Fenerbahçe savunmasını geçiyor. Ceza sahası içerisine harika girdi, vur artık Ayaz.
And in with a real chance.
Ah be, savunma harika kapattı Ayaz'ı.
Not too fussy and clear there, but he's on the ball.
Ayaz bu dakikalarda kendini gösteriyor. Sen nesin be harika. Çalım savunmada boşluk var. İnanılmaz koşuyor.
How can he take them on and beat them?
Çok kötü vuruyor genç oyuncu.
Is it going to be? Well, I must say, I thought they were about to illuminate the scoreboard.
Sergen Hoca da üzgün pozisyonu değerlendiremediği için.
First half here comes to an end.
İlk yarı bitiyor. Ayaz istediği pozisyonu değerlendiremedi kaleci. Helton Livakovic'in sağ tarafının zayıf olduğunu, o tarafa şut atmasını öneriyor Ayaz'a.
It's on, and the chance is on.
Ayaz güzel bir açı arıyor, harika şut.
Cutting in.
Livakovic müthiş uzandı, kalesini gole kapattı.
And the keeper there to deal with it.
Ayaz kalecinin sağına vurması gerekiyor.
Well, they haven't created too much lately, but The
Güzel pas Ayaz'a savunmayı arkasında bıraktı flash gibi. Çocuk harika şut, mükemmel bir gol.
Has a go! And a goal! And the referee spotted the foul, but has played advantage.
Ayaz kendine geldi. Savunmada boşluk yarattı. Güzel çekti topu ama berbat bir şut.
Well, nothing about that chip was very positive.
Fenerbahçe Cengiz'le atağa çıkıyor. Aman çocuklar çok tehlikeli kaleci.
Under. Cengiz Under!
Helton ben buradayım, rahatta kalın diyor.
Oh, commanding goalkeeping. Can they create something from here?
Ayaz'ın şutu savunmada kalıyor. Seken top tekrar Ayaz.
And the shot.
Ama Livakovic solunu iyi kapatıyor.
Well, he could have put it away again, but credit to the goalkeeper.
Sergen Hoca köpürdü.
well, the way he's chances at a premium, and you have to praise their defending in that regard.
Ayaz bu dakikalarda şutlarıyla kaleyi boğuyor ama kaleci bugün formunda.
Just got to see out the final few minutes now. No silly mistakes at the back.
Well, that is how to break up a counter-attack.
Defansın büyük hatası, Ayaz topu aldı, içeriği inanılmaz gördü.
This could finish it.
Yine Livakovic harika bir kaleci, geçit vermiyor.
Still a chance. That's it, Fussy.
Maç bitiyor, Ayaz Tadiç abisiyle tokalaşmayı ihmal etmiyor. Ve üç puanı hak eden takım Antalyaspor oluyor. Zorlu bir mücadeleydi.
Maç sonu polis memurlarının koruması ile birlikte Ayaz evine doğru gidiyor. Etraf normalinden çok daha sessiz, polis birimleri stadyum çevresinde tehdit unsuru olmadığını biliyor ama Ayaz'ın içi hiç rahat değil. O da ne çeteler stadyum çıkışına pusu kurmuş, Ayaz'ın hemen kaçması lazım oradan. Polisler araçtan inip çatışmaya başlıyor, ortalık karıştı. Saklan Ayaz çabuk. Ayaz'ı koruyan polis memurları çeteleri mermi yağmuruna boğuyor, işte bu. Ayaz'a hemen polis arabasına geçmesini söylüyorlar. Umarım canlı çıkabilir Ayaz buradan. Aman Allah'ım, stadyum güvenlikleri rüşvet yemişler. Nasıl cesaret bu, arkadan gelip polislere ateş açıyorlar. Bir polis yaralandı. Telsizden destek isteniyor. Ayaz gördüklerine inanamıyor, nasıl bu belanın içine düştü şok içerisinde. Yakın çatışma başladı. Polisler teslim olması için bağırıyor, delirmiş gibi sıkıyor adam. Tam bir çılgınlık. Bir memur göğsünden vuruldu. Ölmüş olamaz. Polisler Ayaz'a arabaya binip kaçmasını söylüyor şok içerisinde. Ayaz aracına binip stadyumdan uzaklaşıyor. Suratı bembeyaz olan Ayaz bu beladan nasıl kurtulacak? Bölümü beğendiyseniz lütfen desteklemeyi unutmayın.